Kısa bir tura daha çıkıyoruz. Ne alacağız? Carrefour önümüzde, marketler önümüzde. Aslında bir gece kalacağız ve çok bir şey yiyip içmeyeceğiz. Atıştırmalık diyorsun.
Evet, atıştırmalık olsun bence. Ivır zıvır. <laughs>
Atıştırmalık. Bu gece de yemek yapma istekleri herhalde bir restoranda karnımızı doyururuz.
Aç kalmayız herhalde ya. Ha?
Teknemiz bu işte. Mini mini. Mini mini Dufour.
Anam! <laughs> Çok sevimli bu ya.
<laughs> Küçük demiştim sana.
Bu ne?
<laughs>
Sen nasıl bir şeysin? <laughs>
Evet, Moana 4.
Murat böyle bir tekne olsa yetmez mi? Ha, yeter değil mi?
Yetmez mi ya? Fıstık gibi tekne.
Fıstık gibi tekne işte.
33 feet Dufour. Modelini bilmiyorum. EGG'nin filosundaki en küçük tekne bu.
Çok sevimli bir tur olacak.
Bakalım bu tekneyi inceleyeceğiz. Yaşam alanlarına bakacağız. Mutfağına bakacağız. Dolabına bakacağız. Turumuz başlıyor.
Allah, midem bulanıyor. Allah.
Evet. Mini mini bir mutfak.
Burası tek kişilik değil mi?
Tek kişilik gibi mi duruyor?
<laughs>
<laughs> Burada.
Tek kişilik olmasını ümit ediyorum. <laughs>
Bakalım bu yatak tek kişilik mi çift kişilik mi? Bir test ederiz.
Ama bir tık daha şey hayal ediyordum herhalde. Yeterli mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Evet, buranın minderleri dışarıda galiba.
Evet, getiririz.
Bir tane burada tuvalet var. Aynı zamanda duş sanırım. Burada kabin yok. İki kabin.
Evet.
Kabinin biri de burada.
Tek tuvalet herhalde.
Aa, bu kabinin yatağı bayağı büyükmüş. Enlemesine mi yatılıyor? Boylamasına mı? Master kabin burası sanki.
Bir bakayım.
Dolabı açmamışlar. Dolabın kapağını kapatır mısın şuradan? Refrigerator. Water pressure'ı açalım. Ne diyorsun, alır mısın böyle bir tekne?
Çok samimi söyleyeyim mi?
Söyle. Bir büyüğüne bakarım diyorsun.
Bir evet yani zorlarım, kredi çekerim. <laughs> Üzerine.
Evet, 33 en küçüğü. 35 biraz daha yaşanabilir. Ama bu da gayet bütçemize uyuyorsa gayet güzel bir, hemen hemen her şeyden var.
Biliyorum yani, iyi iyi. Aynen aynen. Daha ne olsun.
Tuvalet var. Hepsinden bir numune var. İbrahim yine bir kameraya gireyim çabası bir. <laughs>
Dedim ki Murat abi kamera çekiyor galiba, hissettim. Hemen dedim geleyim kameraya 5 dakika el sallayayım. Hemen gideyim ondan sonra.
İbo ve çantası geldi.
Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Eyvallah. Biz kahvaltı etmeden mi çıktık ya?
Bu bayrak
Ne bu açlık, tekneye biner binmez. Sallandığı için mi acaba?
Murat Kaptan'ın ellerinden mini bir sandviç demek isterdim ama <laughs>
Mini ya işte.
bayrak tekneden daha <laughs> görkemli.
Küçük tekneye biraz büyük oldu. <laughs>
Ben sen dışarıda. Hadi bakalım.
Sevgicim tonozu atacak. Hazırla ama atma.
Murat Kaptan'ın en sevdiği ayrılışlar. Değil mi?
Ayrıldık mı ayrıldık.
Ayrıldık mı ayrıldık.
Küçük tekne çok hızlı dümen dinliyor. Çat çat araba gibi. Tatlı bir gün, tatlı bir bahar havası. Gerçekten bugün tekneye bindim ve oh hep pişmiyoruz dedim.
Önümüzü görelim.
Oley. Bir yerde durup yüzsek mi?
Güzelim.
Boynuzbükü'ne gidelim, demir atalım, sığ bir yer bulalım. Boynuzbükü'ne geldik. Bir sükunet hakim burada. Huzurdan kırılıyor herkes. Çok da sarmadı bizi. Ne diyorsun Sevgi?
Seni sarmayan şey beni hiç sarmaz Murat Kaptan. <laughs>
Biz de her yer müsait, biraz daha turlayalım dedik. Böyle ağır yol gidiyoruz. Aslında seyirde olmak demir atıp durmaktan daha keyifli şu an. İnsanların minik tatilleri devam ediyor. Hava nasıl derseniz güzel bir esinti var. Denizden çıktıktan sonra hemen havluya koştuğunuz o tatlı bahar havası vardır ya, o işte.
Çıkar çıkmaz hemen sarıl. <laughs>
Ne oldu? Gezerkene gezerkene bir anda Tersane Adası'na döndük mü?
Evet.
Tersane Adası'na uğrayacağız. Orası yazın da sakin, çok her zaman yoğun olan bir yer değil. Tersane Adası'ndayız. Az sonra. Aa dostlar, hava muhteşem. Yelken açacak rüzgar da çıktı aslında. Bu tekneyi hafif bir rüzgarın götüreceğini düşünüyorum. Tersaneden ayrıldıktan sonra bakacağız o işe artık. Eyvallah. İyi seyirler.
Ya.
Tersane Adası'nı görmüş müydün daha önce?
Tersane Adası'nı görmüştüm daha önce ama yıllar önce görmüştüm. Yakın zamanda görmemiştim. Yeniden keşfe çıkıyorum.
Bu mevsimlerde koylar sakinleşiyor. Arkadaş teknelerinin önemi daha da artıyor. Muhabbet isteyen, goy goy isteyenler arkadaşlarını takip ediyor. Koylarda buluşuyorlar. Biz de şimdi öyle yapacağız. Arkadaşlarımızla buluşacağız. Evet abi, alabilirim. Al başını Sevgi. Tamam, yap 8'ini. Ne habersin? Her zaman kayıttayım biliyorsun.
Hadi şu an kayıtta mısın?
<laughs> Her zaman.
Rezalet.
<laughs> Tersane koyunda biz suya girmedik be Sevgi. Tersane koyundan ayrılıyoruz. Burada bir mola verdik. Bir saat, 1,5 saat kadar kaldık. Şimdi Göbün koyuna gidiyoruz gecelemek için. O Sevgi. Evet Sevgiciğim, oradan oraya koştur, oradan oraya koştur. Doğru dürüst
Midem bulandı. Bu sallanacak mı bu tekne sabaha kadar? <laughs>
teknemiz diğer teknelere yaslandığı halde birazcık sallanıyor.
Yo yo, gene de hakkını yemeyelim ya.
Arkadaşlar, küçük tekne isteyenler için hayati bilgi.
Aynen.
Biraz sallanıyor. Küçük tekne normal olarak suya basan alanı daha az. O yüzden ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bugün teknede yemek yapmakla uğraşmayalım. Bir geceliğine çıktık. Gidelim güzel bir yemek yiyelim dedik. Altlık çubuk krakerle doldurduk. <laughs> Az yemek için bunlar hep denizci taktikleri.
Can.
Şaka bir yana sabahtan beri bir şey yemiyoruz. Böyle bir akşamüstü açlığımızı çubuk krakerle doyurduk ama şimdi yemeğe gidiyoruz.
Açız. Açız. Ölüyoruz. <laughs>
Ice cream. Ice cream ya. Bu adam kadar bu koyları gezen adam yok.
Şöyle iki tane küçük çocuğun olduğunu düşün bakayım.
Sil baştan. Şimdi Şebnem Ferah diyor ya sil baştan ama bazı şeyler için sil baştan gerek yok.
Kendini
<laughs>
daha mı mutlu hissedersin, daha mı az? <laughs> İki tane baksana.
Ya Murat hayır, bu yaştan sonra iki tane böyle minik minik. Bunlar da ikiz herhalde. Sana hiç ister miydin? Sen nasıl düşünüyorsun diye sormayacağım bile. <laughs>
Kaç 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 derim.
Ya.
Selamlar. Hoş bulduk.
O herkese diyor.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ben dar alanda kısa paslaşma. <laughs>
Bu teknenin master kabini burasıymış. Bunu anladık. İki kişinin rahatça yatacağı yer bu kabin. Baş kabinin tavanı yüksek olsa da yatağı biraz dar. Hava nasıldı gece? Nasıldı? Üşüdün mü?
Hayır, gayet iyiydi. Bir sıkıntı yoktu ya.
Değil mi?
Evet evet. Bu kadar kalın.
Biraz yorganla morganla geçiyor geceler. Çok soğuk değil. Biz de yine bir erken tekne teslimi, bir kahve içip basıp gideceğiz. Niye topladım? Belki bir gün uzatacaktık. Ha.
Tekrar yeniden geçirme zahmeti.
Kaptan topla dedi mi sana?
<laughs>
<laughs> Göbün koyundayız. Dışarıda mis gibi bir hava var. Güneş tepede. Koylar hala dolu. Tıka basa dolu. Ruslar burada. Ukraynalılar burada. Daha çok onlar dolduruyor. Hala denize giriliyor. Hala güneşleniliyor. Ekim'in sonuna doğru geldik. Ama biliyorsunuz artık mevsimler biraz kaydı diye bir herkesin konuştuğu konu var. Kasım ayında da hava güzel olacak büyük ihtimalle. Hatta Aralık'ta bile burada gelip gündüz denize girmek mümkün. Doyumluk değilse de tadımlık. Bu arada Dufour 335'teyiz biliyorsunuz. <clears throat> Bindiğimiz en küçük teknelerden biri. Hatta en küçüğü diyebilirim. Ama yeni nesil teknelerden arkada platformu var. Buradaki alanlar çok dar değil. Klasik ana yelkeni var. Her yere çiğ yağmış. Her yer ıslak. O yüzden dikkat ediyoruz, kaymayalım. Dufour'un arka alanı da hiç fena değil. Masası büyük, koltukları geniş. Sırt dayama yerleri biraz alçak tabii tekne küçük olduğu için. Çift dümen, aradaki genişlik güzel. Ege'deki tek klasik yelkenli tekne de bu olabilir. Daha 4 kişinin diyelim rahatça tekne tatil yapabileceği bir tekne. Artık platformsuz tekne kalmadı gibi. Arkası bu şekilde geniş açılan tekne kalmadı gibi. Baksanıza bütün tekneler büyük küçük fark etmiyor. Hepsinin küçük de olsa bir platformu var. Burada gördükleriniz eski tekneler. İşte eski model kıçlar da böyle. Şimdi ayrılacak olmak tabii bizi biraz üzüyor. Güzel bir sabahı komple burada geçirmek vardı ama şimdi yola düşeceğiz, yakıt alacağız, tekneyi teslim edeceğiz. Bir sonraki turumuzda artık hangi tekneye bineceğiz? Bu arada bilmediğimiz Sailing Kalamari'de tekne kalmadı gibi. Boy olarak, marka olarak birçok tekneyi size gösterdik. Kendimiz de tecrübe ettik. Böyle bir tekne alır mısın derseniz biraz içerideki konforu açıkçası düşük. İlk defa tekne alacaksanız, ilk defa bu hayatı tadacaksanız
Yeterli gelebilir ama büyük tekneleri gördükçe küçükler biraz dar gelmeye başlıyor insana. O anlamda belki ilk tercihim olmazdı. Ama bu dünyayı yaşamak için gayet yeterli bir tekne. Dufour 335.
Çok değişik, farklı bir şey olacak o zaman Murat.
Evet.
Yeter bence.
Her şeyimiz hızlı tüketim üzerine bu turda.
Sabah
Hazır kahve sağlığına.
iyi bir gün olsun.
Böyle hazır gıdalar. O limonlar ne? Ne yapacaksın onları?
Onlarla elimi şimdi bak ne yapacağım.
Niye biriktirdin onları?
Elimi pek bilmezsin ama elini yumuşacık yapıyor.
Ha.
Söyleyeyim sana.
Öyle mi?
Bunu evet, tırnaklarını falan şöyle.
Ha, bilmiyorum.
Aynen. Hatta şöyle yapabilirsin.
Kız onu...
Yaşlılık lekelerine falan iyi geliyor. Ha bak, gördün mü?
Vay be.
Evet, sen biraz sonra gör. Bambuk gibi olacak, pambuk.
Ellere pastacılığa yaktı resmen.
<laughs> Yürüyüşe var mısın Murat?
Yukarı. Hayır.
Ya işte. Özellikle getirmedi zaten spor ayakkabılarını zannedersem.
Ben tuvalet yürüyüşü yaptım. Kahvemizi de içelim. Gidelim buralardan. Bu teknede ana yelken ıskatası burada. Masanın ortasında yer bulamamışlar. Günaydın.
Severek izliyoruz seni.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Valla ben de yeni yeni başladım.
Ha, güzel.
Ben de sizi de bayağı takip ettim zamanında.
Eyvallah.
Charter falan yani.
Charter mı? En güzeli.
Öyle yani.
Temiz. İyi, hayırlı olsun.
Öyle, öyle.
Sevindim.
Gördüm şeyi, bayrağı görünce dedim herhalde buradalar.
Bayrak tekneden büyük ya. <laughs> Buna bir çektik şey direkt yetmiyor. <laughs> Küçük tekne.
Öyle öyle. Çok güzel bir program, çok seviyoruz yani. Gerçekten vallahi.
Çok çok sağ ol.
Elinize sağlık. Yani hoşumuza da gidiyor.
Teşekkür ederim. El salla abi. Kayıttasın.
<laughs> Peki.
<laughs> İsim neydi?
O zaman Altuğ ismim.
Altuğ, memnun olduk.
Çok severek izliyoruz. İnşallah biz de bakalım. Güzel turlar yapacağız.
İnşallah.
Düşüncemiz o.
Yine karşılaşırız buralardaysanız.
Öyle. İnşallah inşallah. İyi seyirler şimdi.
Sağ olun, selamlar.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Size de.
Hazır mıyız? Ay pardon. Start. Aletlerimiz açık. Geçebilirsin tonoza. Rüzgar yok. O yüzden hangisini önce çözeceğimizin çok bir anlamı yok. Atabilirsin Sevgi. Gidiyoruz.
Baksana şuna. Biraz üzgün mü ne?
Heh.
Biraz üzülmüş.
Üzgün. Üzgün olabilir. Göbünden ayrıldık. Küçücük yerden çıktık.
Sistem var mıydı orada, yok mu?
Sevgicim, kazık bağını da öğrendim bakıyorum.
Evet. Şuradan geç.
Evet.
Okey.
Bu bağ çok kullanılıyor. Usturmaça yer değişiklikleri çok oluyor çünkü.
Tamamdır.
Kısa sürdü bir tur ya. Doyamadan bitti.
Evet ya, tadı damağımızda kaldı. Hava da çok güzeldi. Her şey çok güzeldi ama.
Evet, bugün keşke bir gece daha tekne bizde olsaydı diyoruz. Neden? Çünkü bugün Fethiye'de bir havacılık gösterisi var. Ölüdeniz'de. Oraya gitme şansımız vardı tekneyle. Akşam da bir etkinlik olacak, ona katılma şansımız vardı ama şu an tekneyle gitme şansımız yok. Kader utansın, kader utansın. Ah bir teknemiz olsaydı diyoruz. Başka da bir şey demiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu turumuz da burada bitiyor. Size mini mini bir tekne tanıttık. Dufour 333, 335, 33 fit yani. Ekim'de bir göcek havası gördük ve geldik. Kısa ama güzeldi. Ne diyorsun?
Evet, aynen dediğin gibi kısa ama tatlıydı, güzeldi.
O zaman veda ediyoruz size. Bir sonraki turda görüşmek üzere.
El de sallayalım.
Bye bye.
Siz de <laughs> o parmakları like like.
<laughs> Like like please.
<laughs> Evet.
Evet, yorum yapın, like yapın artık. Biliyorsunuz bu işleri. Öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere.